Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir Minecraft Survival bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İlk bir monolitten, bir kulemizden bir bakalım dedim. Base'e. Hakikaten bak, mahalle falan gelişiyor, büyüyor. Kale male. Baya güzel. Ama abi güncelleme gelmiş Minecraft'ta. Mesela bakın böyle yapınca oyun durduruldu yazıyor yanda. Demin fark ettim. Oyunu durduruyor. Abi belki değişik şeyler gelmiş olabilir. Allah. Yani dakika bir gol bir. Tamamdır, biz, biz bir alalım. Eşyalarımızı alalım. Şimdi benim bir size küçük bir sürprizim var. Onu bir göstermeden önce bir küçük bir etrafta gezelim. Bir yere gidelim. Ya da tamam. Şimdi güncelleme gelmiş diyordum. Domuzların tipi mi değişmiş, ne olmuş? Onlara bakalım diyecektim de tanıdık hiçbir domuz yok ki yakınlarda yani. O yüzden bulamayız. Salla o yüzden, tamam. Onu boş ver. Şimdi benim envanter. Görüyorsunuz envanterde değişik şeyler var her zaman olduğu gibi. Ama biz bir ayarlayalım. Şimdi şunları biz bir düzene sokalım. Ondan sonra bakarız. Keskinlik, verimlilik. Ver bunları. Bunun olması gereken yere bunu koy. Hemen bir düzen. Bu arada balık tuttum. Balığı neden tuttum birazdan öğreneceksiniz. Bunları al. Şimdi biz bunları bir çıkaralım ilk önce bak. Bunları çıkaralım. Anlayacaksınız birazdan neden çıkardığımızı. Biz elmas zırhımızı bir giyelim. Acaba neden ama? Göreceksiniz. Aceleye gerek yok. Meşaleyi alalım. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Bu burada dursun. Şunlar neyse onları alırız. Bunları al abi. Bunları biz bir envanterimize koyalım. Tamam, bu demir zırh da burada dursun. Bunlar ne? Suda nefes alma iksiri. Ben balık tuttum ve balon balığı yakaladım bir tane. Bir de böyle balıklar çıktı. Bunları pişirdik. Redstone'larla bunları üç dakikadan sekiz dakikaya çıkardım suda nefes alma iksirlerini ve sekiz dakika... Ulan ses geldi bir anda. Ne oldu ya? Neyse. üç tane böyle sekiz dakikalık, yani toplam yirmi dört dakika sürecek suda nefes alma iksirimiz oldu. Video dışında hemen birazcık e, kısa sürede yaptık yani. Bir tane balık tuttuk sadece. Kolaydı yani. Peki biz bunu ne için kullanacağız? Bu arada zırhımız da bayağı şekil ya, var ya. Hakikaten. Ama biz bunları ne için kullanacağız? Şimdi ulan, ulan keşke raylardan gitseydik var ya. Neyse.
Bizim zaten bir tekneye ihtiyacımız var. Tekne de koloninin orada var. Biz bir koloniye buradan gidelim. Ulan keşke hakikaten raylardan gitseydik ya. Neyse biz su altı tapınağı olan yere gideceğiz. Koloninin üzerinden tekneye bineceğiz ve o kaç bölüm? yirmi, yirmi yedinci bölümlerde falan, bu yirmi beşinci bölümlerde ya da otuzlarda işte yirmi sekiz yirmi dokuz herhalde o civarlarda keşfettiğimiz, gittiğimiz e, su altı tapınağının olduğu, gardiyanların olduğu mekana gideceğiz. Orayı ele geçireceğiz, işgal edeceğiz. Zaten sadece suda nefes alma iksiriyle yapabiliyorduk. O yüzden gün geldi. Kaç bölüm geçmiş bak onun üzerinden. Böyle bir elli altmış, Allah dur. Bir şey düştü. Oo, lan yapraklar dökülüyor. Lan yeni güncellemeyle getirmişler. Ortam böyle partiküller falan. Şekil güzel, güzel. Tamam iyiymiş. Güzel. Ama biraz daha dökülse daha mı, daha mı iyi olacak? Neyse ya. Güzel. Böyle küçük küçük detaylar güzel yani. Yeni güncelleme. Küçük bir güncelleme herhalde. Neyse ne diyordum ben? elli altmış bölüm geçmiş. Şimdi sonunda gidiyoruz oraya. Bayağı aylar geçti üzerinden o videonun ve biz hala orayı ele geçiremedik. Ama artık vakti geldi. Buradan teknemize biliyorsunuz, biliyoruz, biniyoruz, konuşamadım kolonimizden. Şöyle gideceğiz. Lan ne oluyor oğlum? Abi güncelleme gelmiş, bari şunları düzeltseydiniz, hala hayvan gibi laglı. Bakalım oyun duruyor mu? Bak. Bir anda duracak mı yoksa şeye devam gitmeye devam edecek tekne? Oha gitmedi. Hakikaten oyun duruyor artık. Güzel. Eski eskisi gibi ya, ne güzel işte. Yıllar önce böyleydi. Bu gerizekalılar oyun durdurmayı kaldırdılar. Aşırı saçma, gereksiz bir neden. Yani neden kaldırdılar onu da hala anlamıyorum. Oyun neden durmuyordu eskiden anlamıyorum. Çok eskiden duruyordu. PlayStation üçte falan bile duruyordu oyun. Sonra bu dingiller durdurmayı bıraktı. Böyle daha iyi oldu. Şimdi artık durdurabiliyoruz. Çünkü mesela bir şey yapacaksın, bir on dakika mesela bir yere gideceksin. Durduramıyorsun. Geliyorlar öldürüyorlar mesela seni. Elbet bir yerden bir açık vardır falan. Bu arada burası sıkıntı yani bayağı. Burada bir yerdeydi değil mi ya? Burada mıydı? Şöyle bir şey var. Demek ki yakınlardayız ya.
Bakalım. Daha gidiyoruz. Biraz daha yakındı gibi geliyor sanki bana ya şeye. Kıyılara, sahil şeridine daha yakındı gibi geliyor. Aha bulduk, tamam. Güzel bulduk. Şimdi suda nefes alma iksirimizi içiyoruz. Zaten elmas zırhımız da var. Elmas zırh. Aa, kazamama geldi. Bana ne? Ne değiştirecek? Ben iksirimi içtim, dalıyorum. Tamam, haydi bakalım. Artık suyun altında ölmeyeceğiz. Şunları biz bir öldürelim. Oha, amma vuruyor bunlar. Şu gerizekalıyı biz bir indirelim de. Çok vuruyor çünkü bu ya. Ya abi ya ne uğraştırıyorsun beni? Öl artık ya. Zaten senin burada yerin ne? Ne alakan var yani burayla? Şimdi. Yalnız ses de amma fazla bak. Oyun durdu şimdi mesela. Bak bu güzel. Güzel bir şey. Bayağı güzel. Şu yemek yeme sesleri biraz fazla fazla geliyor ya. seksen yapalım. Tamam. Şimdi suyun altında yürü, yürüyemiyoruz mu hiç? Yürüyebiliyoruz. Tamam, biz yürüyerek gidelim. Yüzmeye gerek yok. Çok karıştırıyor mevzuyu. Bu ne? Ha. Şunu, aa, kazamıyoruz çünkü bizim o dev gardiyanı öldürmemiz lazım kazabilmek için bir şeyleri. Gel bakalım sen tek gözlü. Hop. Bakıyoruz. Yalnız karışık da ha var ya. Ya Allah. Burası da oğlum tam korku filmi çekilecek yer. Korku oyunu gibi bir yer yani. Bir tane böyle bir oyun vardı. Yunus, Yunus oluyorsun, bir şeyler yapıyorsun, geziyorsun, uzaylılar uzaylılar vardı, böyle değişik bir şey. Onun gibi böyle bir hissiyata kapıldım. Ama tabii onunla bu bir, bir değil yani. Allah Allah. Sadece sola mı gidiyor buradan? Buradan ee, bura bu kadar mı? Yoksa yukarı gidiyor mu? Aa, yukarı gidiyormuş. Aa, bizim bunları almamız lazım. Bizim acilen o dev, bunların patronunu, bu bize büyüyü veren, kazdırmayı, kazdırmayı engelleyen şeyi öldürmemiz lazım. Ki o süngerleri alabilelim. Bunun içinde de altın vardı galiba, hatırlamıyorum şimdi. Bilemeyeceğiz çünkü öldürmemiz lazım. Aa, serbest dalgıç diye bir başarım geldi.
Ben bu arada ilk defa giriyorum böyle bir yere var ya. İlk defa sizle deneyimliyorum. Baya değişik bir şeymiş lan. Sesi geliyor bir de yaratığın ha var ya. Ne kadar güçlü bir şey lan. Ben bilmiyorum ne kadar güçlü olduğunu. Bizi harcamaz değil mi lan? Biz bakalım şuralara. Koridorlar. Bura bir yere gidiyor mu? Gidiyor bak. Bu odalar yukarı çıkartıyor. Bunları unutmamak lazım. Aha. Bir açıklığa geldik. Allah! Bulduk lan. Aha. Gel lan buraya. Bunu öldürmesi ne kadar? Arkamızda biri var mı? Yok. Tamam. Oha. Amma vurdu. Allah dur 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 dur. Bizim taktik yapmamız lazım. Bu canını doldurmaz değil mi lan? Üstüne buradan çullanacağım. Tam bu kitlenmesini engellememiz lazım kendimize. Bak böyle yeşil oluyor ya. Bu çok sıkıntı bir şey. Tam köşeye kıstırdık. Ne oldu, kastı. Aha öldü. Vay, sünger verdi. Zor iş diye bir başarım aldık. Vay be, çok kolay bulduk bunu. Islak sünger. Tamam, bunları kurutmak gerekecek herhalde kullanmak için. Peki hala bir ses geliyor ve bizde hala bir büyü var. O ne zaman geçecek? Kim bilir, göreceğiz. O geçene kadar biz içeriği keşfetmeye devam edelim. Bizim zaten suda nefes alma iksirimiz var. Bizim o yüzden süre sıkıntımız yok burada. İstediğimiz gibi gezebiliriz. Ama bir şeyleri kazmayı engelleyen büyü geçmiyor. Onun süresi var işte demek ki. Sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Ananı sikeyim. Of. Lan bu ne peki? Bir tane daha mı var bunlardan? Korktum oğlum var ya, korktum hakikaten. Bir tane daha var bunlardan. Bunlardan bir tane. Allah! Hakikaten bir tane daha varmış. Oğlum çok kitleniyor bu bize var ya, bizim can doldurmamız lazım. Abi can dolduralım. Geldi. Abi çok korktum var ya. Oğlum bunlardan iki tane falan varmış. Üç tane olmasın lan. İnşallah ikidir var ya. Ben bilmiyordum. Ben bir tane sanıyordum bunlardan lan. Ben bunların böyle patronu gibi böyle hani kralları gibi takılıyor sanıyordum. Öldü. Öldü. Peki bu sonuncusu muydu? Bir tane daha var mı? O çok kritik. Hala bir ses gelmiyor. Eskiden geliyordu. Şu an gelmiyor. Hala gelmesi lazımdı. Demek ki bu sonuncusuydu.
Şöyle bir gidelim. Keşif. Bizim o süngerlerin olduğu mekanı tekrar bulmamız lazım. Değişik. Allah lan, çıkışa gelmişiz biz. Bak gardiyanlar gidiyor. Tamam, demek ki bu kazma şeyinin, kazamama şeyinin daha doğrusu geçmesini bekleyeceğiz. Burada süngerler var. Burayı unutmayalım. Direkt girişten yukarı çıkınca zaten sünger varmış. Şöyle ilerleyelim biz. Allah, hala birinin sesi geliyor. Bu ne? O nerede peki abi? Bak burada bir açıklık var. Burası altın bloklarının olduğu yer diye tahmin ediyorum. Burası nasıl bir şey, bir yer? Hiç vasfı yok değil mi buranın? Yok. Hala bir şeyin sesi geliyor yalnız. Bak şuradan bir yere gidersek belki diğerini de bulabiliriz. Ya da var mı onu da bilmiyoruz. Buradan yukarı. O hala değişik değişik sesler geliyor. Aynı yere geldik. Ulan amma kafa karıştırıcı bir yer ya. Şöyle gitsek. Vallahi bak hala birinin sesi geliyor. Buralarda bir yerde. Şuradan zaten biz buradan geldik değil mi? O zaman buradan olamaz. Sıkıntı bayağı ya var ya. Peki bunun büyüsü ne zaman geçecek? Mesela bak şu buraya bir bakalım. Burada neler var diye. Bu da. Burayı da kazamayacağız. Allah dur lan. Ben telefondan şeye bakayım. Ne kadar süre sonra geçiyor bu kazma, kazamama büyüsü. Minecraft kazamama büyüsü diye bir telefona yazayım. Ona göre kendimizi ayarlayalım. Minecraft kazamama büyüsü. Kazama. Abi kazamama diyorum, anlayamıyor. Kaz, kazamıyorsun abi işte. Ya neydi bunun adı? Madenci büyüsü müydü? Neydi? Bir şeydi bunun adı ya. Neydi? Abi var ya bu Google'ı kullanmak aşırı zor ya. Hani kendi kafasından ne oluyor lan? O bloklara ne oluyor ya? Lan soldaki bloklara ne oluyor? Bunlar kazılıyormuş bu arada ya. Sadece yavaş kazılıyormuş.
Vallahi bence biz bunu kazamayız ya. Şöyle gidelim. Hala birini daha arıyoruz. Şöyle gitsek. Burada da bir şey yok. Yunus sesleri geliyor. Ananı sikeyim. Geldi gene ya var ya. Peki neredesin abi, neredesin? Burada mı? Buranın içinde mi? Buranın içine nasıl gireceğiz? Şöyle gidelim gene. Aa lan, suda nefes alma iksirimiz bitti. Gidiyoruz abi. Biz gene aynı yerlerden gidiyoruz galiba. Bakalım, gardiyan sesi geldi. Onların adı gardiyan mıydı? Neydi? Tek gözlü olanlar işte. Buranın içinde olmasın lan gene. Bak hala sesi geliyor. Korkunç bir sesi var bir de ya. Bura boş. Buraya bakarız. Burası da boş. İnelim aşağı. Gerisi bir yere gidiyor mu? Allah, değişik değişik yerlere bak. Burası yukarı gitmiyor. Burası süngerlere gidiyor. Ya burası çıkış lan, geri geldik biz buraya. Ee, ulan nerede bu? Peki bu süngerleri kazabiliyoruz mu? Neyle kazılıyor ya da bunlar? Bu hiç kazılacak bir şeye benzemiyor. Şu ikinci kattan bir devam etsek belki buluruz. Ya da tamam, bir, bu o zaman bunu bir sonraki bölümde bulalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.